Merhaba arkadaşlar, yeni bir Asphalt 9 videosuyla karşınızdayım. Bugün Ferrari Roma'yı açacağız. Aslında arabayı açabilirim de sadece video için beklettim. Önce bir iki yarışımızı yapalım. Garanti çizimler olarak Ford GT var. Bir de Cadillac Sin Concept. İkisini de bir tur denedim. Sürelerini yapıyorlar. Şimdi Cadillac'la bir yarış yapalım. Evet, hemen şurada. Aslında şu Cadillac'tan gına geldi. Hangi araba avı gelse B sınıfında hep Cadillac'ı getiriyorlar. 4 yıldızlı B sınıfı bir araba. Bu Ferrari Roma. Aslında konumlandırması kötü gözükse de nitrosunu çok beğendiğim bir araba. Bu oyundaki hedefim bu arabayı 3 yıldıza kadar yükseltmek. Hani çizim yeterli vermese bile jetonla yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla çizim istiyor. İlk yıldızı bile 55 çizim. Diğeri bu Arap sınıflandırmasına göre bakarsa 35, 44 ve 54 olarak gitmesi gerekiyor. Umarım daha fazla değildir. Evet, 40.2 saniye yaptı. Bir önceki denememde 40'tan daha iyi bir süre yapmıştım. Ancak 41 yapması yeterli bizim için. <clears throat> Şöyle sizle beraber açmak için beklettim. Bir de Ford GT ile yapalım. Ford GT solda olması gerek. Evet, şu şekilde kariyerden zaten 4 ithal veriyor kendisi. Onları uyguladım. Onun dışında araba avında herhangi bir şey vermedi. Kademesi şu şekilde. O yarışı da yapalım. Ondan sonra bir önceki araba avındaki yarışları oynayacağız. Şu an Grand Prix etkinliğine gelen Lamborghini SC12 paketlerini açacağız. Sıralı paketten 2 tane açacağız. 2 yıldıza yükseltmeye çalışacağız. Burada kötü gittik. Umarım süreyi yaparız. Yapmadan sıkıntı yaşamayız. Bu Ford GT'de normalde kullanmayacağım bir araba, ancak bir etkinlik için lazım olduğu için yükseltmelerini verdim. Yani böyle yarışlar dışında hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Biraz giriş kısmı kötüydü. Umarım süresini yapar.
42 saniye istiyor. Nihayet 41.9. Bunda 40 saniyenin altında yapmıştım. Ancak o giriş kısmı da araç çok kötü yalpaladı. Şöyle artık gidip açabiliriz. Bu arada şöyle ikinci çokluğa gelen Ferrari Roma etkinliğinde yani 4 gün 13 saat var. Ben toplam 50 saatte bitirdim. Biraz abarttığımı düşünüyorum. Sonra bilgisayardan oynayan bir arkadaşım vardı. O 24 saat içinde bitirmişti. Bu ithaller çok önemli oluyor. Hani şu an arabayı fullemesek bile ileriki durumlarda hani kullanamasak bile ileride çok lazım oluyor. Bunda zaten şu an şöyle derece 1412, hani 1500 maksat elit lige çıksın, ondan sonra bırakacağım. Birinci çoklu da bir gün önce bitti. Bunda hani Legend'de bitireceğim zaten ama hani şöyle kulüp durumunda 3 milyona yakın sayılırız. Şöyle hani 18 gün kalmış, 9 gün sonra muhtemelen bitiririz. Ondan sonra ben başka kulüplere desteğe gideceğim. Hani istediğiniz kulüp varsa desteğe gelirim ben. Kulüp etiketini aşağı yazmanız yeterli. <clears throat> Şimdi dükkana gidelim. SC'nin yıldızını yükseltelim. Tam ismini şöyle bakalım. Lamborghini Essenza SCV12. Normalde hani anahtarı alabilsek çok iyi olur da şu an hani düşük ihtimal, hani garanti olmasa. Buradaki amaç hani elimizden gelince arabanın çizimlerini toplamak. Şu an çizim vermedi. O Huracan verdi. İyi oldu Huracan'ı vermesi. Son 9 çizim kaldı 5 yıldız yapmaya. Şöyle 50.000. İkinci paketi de alacağım. Burada 5 çizim garantili 1000 jeton. Hani şuradaki 10 paketten umutlu değilim zaten. Az önce de gördünüz. Herhangi bir şey vermedi. Bakalım güzel bir şey. Buradaki amacım hani 2 yıldıza yükseltmek. Evet, 3 çizim verdi. Şöyle 20 oldu. Şuradakini ben almayacağım. Ya şu 5 çizim için 2000 jeton harcamaya gerek yok. Diğerinden yani vereceğini sanmıyorum. O yüzden boşa oraya jeton harcamayacağım. Bir dakika, dükkanda. Dur. Geri çıktım yanlışlıkla. Şöyle.
Bir paket alalım bakalım. 6 çizim verirse gerek kalmaz ikinci paketi alma. Burada hani yükseltmek istememin amacı özel etkinlikte hani aracın bazı görevlerini rahatça yaparım. İyi güzel. Demek ki 3 çizim daha verecek. Çok iyi oldu. İlk yıldızın yükseltmesini vermiştim. Tasarım olarak çok güzel araba. Hani çok beğendim. Şöyle 21.000 garaj değeri. Özel etkinliğe gidelim. Ben hani son saniye oynadım. Öncesinde hani yaptığım idman yükseltmediğimde hani ilk ona giremiyordum. Şurada hani şu ödülü alamama ihtimalim vardı. Zorlasam alırım da zaten arabayı yükseltmek istediğim için sonrasında bir yarış daha atacağım. Şurada 8 çizim var, hani onlar boşa gitmesin. Şuradan da ithal parça ve çizim verme ihtimali var gene de. Şöyle yükseltmelerini verelim. Neyse çok fazla yemiyor. Önce şu alt kademedekileri verelim. 50, 100 ve 300. Bunu İtalya'da 300 bin. 300 bin yer. Şöyle bitirelim. Aslında çok yemiyor dedim de 11 milyondan fazlaydı. Neredeyse gene 1 milyon harcadık. Şimdi yarışımıza atmaya hazırız. 1.18'den daha düşük yapmaya çalışacağım. Çok da düşürmeyeceğim. Hani çok iyi bir gruba zaten düşmek istemiyorum. Çünkü onda şansım gittikçe daha az olur. Belki muhtemelen 4. ya da 5. aşama düşerim. Taj Drive'a devam. Grand Prix etkinliklerini hani yarışta anahtar vesaire kazanma ihtimaliniz yoksa bile katılmaya çalışın. Çünkü hani bu Grand Prix'de o Grand Prix özel paketlerinde hem arabanın çizimini hem de ithal parça verme ihtimalleri var. Bir önceki araba Lamborghini SC18'de paketten toplam 6 tane ithal parça verdi. Araba toplamda şu an elimde 8 tane ithal parçası var. Yani başka bir etkinliğe illa gelecektir. Orada en azından hani ithal parça ihtiyacın yarısını gidermiş oldum.
Ya da bazı görevlerde hani ilk çizimlerini falan orada 8 çizim boşa gitmiş olmasın. Acura NSX GTX Evo'da o hatayı yaptım. Hani dedim oynamayayım. Boşa oynamayayım. Şurada çok düşürmemeye çalıştım da her türlü gene 1.17'nin altına düştü. Aslında 1.17 1.16 arasında tutmaya çalışacaktım. Şurada rahatça şu çizimleri de alacağız. Bakalım buradan herhangi bir şey verecek mi? Şöyle bak demeye çalıştığım buydu. Yok pardon, yok vermedi, yanlış anladım. Diğeri 34 çizim. Hani yükseltmeyi belki deneyerim de şu anda düşünmüyorum. 3. yıldız. Şöyle günlük etkinliklere gidelim. Burada şöyle bir araba elimde 0 olduğunda şunlardan ben hani siz nasıl istiyorsanız öyle yapın da B, A, S'yi oynuyorum. Zaten araba en fazla 5 yıldız, bendeki 6 yıldız araba yok. Hani bazen B'yi de oynamadım oluyordu da bu araba hani çok iyi bir araba olmadığı için şey yapmayacağım. Bu etkinliklerden de hani iyi dönüştür geliyor. Sadece S sınıfı oynuyorum. Lycan'ım daha full değil. İkisinde de sadece S sınıfı oynadım. A sınıfında çünkü daha düşük arabalar var. İyi dönüştürme parası benim. Şuradan Trio Nemesis'ten de şöyle Egoist'a 4 yıldızlı artık çok rahat yapıyor. 3 yıldızlı da yapıyor da bazen yapamadığı oluyor. Bunu da garanti çizim olanını oynadım. Bunun dışında başka bilet harcamayacağım. Günlük araba ganimetinde de bu kulüp için oynuyorum. Bir yarış yapıyorum. Hani oradan kulüp artı diğer şuradaki yarış tamamı ödülü geldiği için 85 puan ve A sınıfıyla S için oynuyorum. Onun dışında diğerlerinde oynamıyorum. Şimdi önce bu efsane kartı özel araba için oynuyorum. Hiç oynamadım. Sizin için bekledim. Pisti falan da hiç bilmiyorum. Bakalım nasıl bir yarış elde edeceğiz. Burada da şu ana kadar hani aylardır oynuyorum. 2 ya da 3 kez hani zaten hani garanti kısma girmediğim için vermiyor. Hani nadiren çizim veriyor. Bir McLaren P1'in çizimini ithalini verdi. Bir de Porsche Taycan'ın çizimini verdi. Yarışta kaza yapsam da hani bir tur daha pisti öğrenmiş olacağım için bir yarış daha atarım. Hani süreyi geliştirmek için en azından ihtimal artsın. Maksat sizle bu yarışı yapmak.
Şurada araba dışarı savruluyor. Ben o yüzden fren tutuyorum. Aslında ilk oynanışa göre araba daha bir oturmuş, daha bir düzgün ilerliyor. Of, yanlışlıkla çok büyük hata yaptık. Mecbur yani bunu daha sonra bir daha oynayacağım, sırf video uzamasın diye oynamadım. Bu Grand Prix'de umarız anahtarı alırım. Çünkü diğer bir iki etkinlik boşa gitti. Sonrasında jeton biriktirip aslında bu 488 GTB Challenge Evo için hani bu paketlerini açmaya çalışacağım. Bir ihtimal anahtar çıkar oradan. O da B elit araba. Hani bilmiyorum, böyle B elit sınıf oldu mu öyle ayrı bir hassasiyetim oluyor arabalardan. Şöyle 2.11 694 kaza yaptık. Hani 4149, yani demek ki birçok kişi efsane kartını almamış. Ya da yeni yeni aldığı için 5 yıldız da yapmadı. %50 arasında muhtemelen %25'e rahatça girerim bir sonraki yarışta kaza yapmazsam. Şöyle 6 tane ithal verme, pardon 4 tane ithal verme ihtimali var. Umarım verir. Şurada da Chevrolet Corvette Grand Sport var. Bunda da kademesi 3909. Şöyle sadece bir tane ithali kaldı. Yani umarım bir tane ithal verir. Normalde full olsa oynamayacağım. Bugün dükkana geldi ama 8000 dönüştürme parası harcamak istemedim. Bu da ilk yarış olacak. Bunun belki hani kaza yapmasam ikincisi oynamam, hani %5'lik dilim arasına gireceğimi sanmıyorum. O yüzden çizim garantili olmadığı takdirde oynamanın bir alemi yok. Bir de bir tane çizim gerekli sadece.
Bu Chevrolet, Lamborghini Huracan tarzı araçlarını böyle gold yapmak istediğim. O yüzden hani geldiğinde direkt alacağım bunu. Ancak o Enzo Ferrari vesaire hani gold olup olmaması şu an çok da önemli değil. Hani zaten şu anki etkinlikte yeterince işini görüyor. Hep bu sonra araba avından sonraki pistler ise hemen hep böyle çok uzun oluyorlar. Bu pistte normalde şuradan manuele geçip yukarı atlanabilir de şu an kaza ihtimaline karşı oradan geçmeyeceğim. Bir de şu an düzlükte de şurada hani manuele geçilip en sağdan gidilebilir. İki turmuş. Ben de diyorum niye bu kadar uzun. Şöyle nitroyu fullleyelim. Hata yaptım da biraz daha bekleyecektim. Bazen burada çok kötü ters kalıyor, araba takla atıyor. Yani enkaz oluyor. İlk defa bir arabada hani bu İtalyanlar için yarıştığımız araçta iki tur istiyor. Asfalt farklı bir şeyler deniyor. Yakın süreçte araba avında hani akım şeklinde olsa şaşırmayın. Bu yeni Ferrari mi değil, diğeri İtalya Design Da Vinci. Onda ilk defa hani 1 vs 1'de öyle bir araba gelmişti. Başta hatta hani oynamadım da zaten çizim garantili olan kısmını oynadı. Hani 6. aşamaya kadar ilerledim. Onda da bir çizim vermesi gerekiyor. O çizimi verdim. 2 dakika 14 saniye, bakalım yüzde kaç dilim arasına gireceğiz. 8200. Muhtemelen burada gene %50'dir. Ha %25. %5 için zorlamayacağım. Hani verirse zaten 8 tane bile verebilir. Burada garanti bir çizim hani 8000 harcarım ben. Şimdi şurada S Elite var. Bu iki bilet harcıyor şu an. Burada Jesko ile oynayabiliyorum sadece zaten. Bakalım başka bir şey var mı oynayabileceğimiz.
Bilet dolmadığı için oynamayacağım onu. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Şu ödülleri de daha sonra alırım. Onun dışında bakayım. Diğer videoda unutmuştum. Şöyle İtalyan sezonu 2 gelmiş. Hemen baktığımızda LaFerrari Apart'ı bir de Lamborghini Veneno görüyorsunuz. Ama aldanmayın. Şöyle sağa gittiğimizde İtalyan Design Zone ve H2 Speed Pininfarina, hani şu iki araç sizde yoksa bir ihtimal alabilirsiniz. Onun dışında almanızı tavsiye etmem. Hatırlıyorsanız F8 Tribute'da 3000 jeton harcım sadece bir çizim. Bunda da alsam bile bana Pininfarina ve Zorino verecek. O yüzden siz de hani dikkat edin. Boşuna almayın bu paketi. Asfaltın hani bu şey çok saçma. Hani bu araçlar arasında dağlar kadar fark var ama sırf hani bu dandik arabaları vermek için aynı pakete koyuyorlar. Hani İtalyan Zorino ile Pininfarina'nın aynı pakette, şu ikisinin de aynı pakette olması gerekirdi aslında. Onun dışında şöyle 88 aracımız oldu. Hedef 100 yapmak, şöyle gidelim bakalım. Konumlandırması bayağı kötü durumda. Evet, dediğim gibi 35 çizilmiş. Bunları günlük görev olarak yani yükseltmelerini vereceğim. 935. Sonrasında şurada paketi zaten 700'lük paket. Hani muhtemelen bir 700 ya da 1000 jeton falan harcarım 3 yıldız yapmak için. İzlediğiniz için teşekkürler.